Evet, yine sokak canı besliyoruz. Bu sefer sokak kedisi besliyoruz. İsminin açıklamasını istemeyen bir hayırseverin almış olduğu yaş mamadan dağıttık. Sokak canının nasıl aç olmuş olduğu belli. Kutuyu açana kadar uğraştırdı. Daha kutuyu bırakmadan yemeye çalıştı kutu içerisindeyken mamayı. İsminin açıklamasını istemeyen bir hayırseverin almış olduğu yaş mamadan dağıttık. Zaman zaman kediler de besleyeceğiz. İmkanlarımız dahilinde, imkanlarımız el verdiği sürece sokak canlılarını beslemelerimiz devam edecek.